İnsanlığın ortak dili, sessiz arayışın hikayesi. İnsanlık tarihinin en büyük sorularından biri, tek bir ortak dilin var olup olmadığıdır. Dünyada bugün konuşulan 7000'den fazla dil, yüzlerce dil ailesine ayrılmıştır. Bu çeşitlilik, ilk bakışta ortak bir dilden bahsetmeyi imkansız kılar. Ancak dil bilimciler, bütün bu dillerin çok eski bir geçmişte bir ilk dilden doğmuş olabileceğini öne sürer. Bu kayıp dile protoWorld veya ilk insan dili adı verilir. Peki, böyle bir dil gerçekten var mıydı ve varsa ona nasıl ulaşabiliriz? İnsanlık bu sorunun cevabını bulmak için tarih boyunca deneyler yapmış, hipotezler geliştirmiş ve modern bilimsel yöntemlere başvurmuştur. Merakın en eski örneklerinden biri Antik Mısır'a uzanır. Firavun II. Psammetik, konuşmayı öğrenmeden büyüyen çocukların doğal olarak hangi dili konuşacağını merak etti. İki bebeği bir çobanın bakımına verdi ve onlarla konuşulmasını yasakladı. Çocuklar büyüdüğünde çıkardıkları ilk sesin bekos olduğu söylenir. Bu Frig dilinde ekmek anlamına geliyordu. Firavun bu sonucu, Friglerin insanlığın en eski halkı olduğuna dair bir kanıt olarak değerlendirdi. Ancak modern bakış açısıyla bu deney, bilimsel olmadığı ve çocukların rastgele çıkardığı bir sesin yanlış yorumlandığı için geçerli değildir. Yine de insanlığın ortak dil arayışının ne kadar eski olduğunu gösterir. Mısır'daki bu deney tarih boyunca benzer girişimlere ilham verdi. Orta Çağ'da Kutsal Roma İmparatoru II. Friedrich, 13. yüzyılda bebekleri bakıcıların yanında büyütüp onlarla konuşmayı yasakladı. Amaç, çocukların kendi kendine ilk dili, konuşmasını gözlemlemekti. Ancak sonuç trajikti. Sevgi ve iletişimden yoksun kalan çocuklar hayatta kalamadı. Benzer bir örnek İskoçya'da Kral James III döneminde yaşandı. İki çocuk Arapça konuşan bir bakıcının yanına verildi ve büyüdüklerinde İbranice'ye benzeyen bir dil konuştular. Ancak tarihçiler, bakıcının istemeden onlara kelimeler öğretmiş olabileceğini belirtiyor. Bu deneyler, dilin yalnızca seslerden değil, sosyal etkileşim ve sevgiyle geliştiğini ortaya koyuyor. İnsanlığın ortak dil arayışı, sadece merak değil, aynı zamanda insan doğasının temel bir sorusudur. Orta Çağ'da bu merak dinsel yorumlarla da şekillendi. Birçok düşünür, ilk dilin İbranice olduğunu savundu. Çünkü kutsal metinlerde Tanrı'nın Adem'le konuştuğu dilin İbranice olduğu kabul ediliyordu. Avrupa'da yüzyıllar boyunca dilbilim çalışmaları, bütün dillerin İbranice'ye dayandırılmasına yöneldi. Ancak Çin dilleri, Afrika'nın Bantu dilleri, Amerika kıtasındaki yerli dilleri gibi farklı coğrafyalardan gelen diller incelendiğinde bu hipotezin çelişkileri ortaya çıktı.
İnsanlığın ortak dilini anlamak için daha geniş bir bakış açısına ihtiyaç olduğu açıktır. 19. yüzyıla gelindiğinde bilimsel yöntemler bu soruya yeni açıklamalar getirdi. Bow-wow hipotezi doğadaki seslerin taklit edilmesinden yola çıkar. Kuş ötüşü, cik cik, köpek havlaması, hav hav gibi. Ding-dong hipotezi doğanın içsel titreşimlerinin dile yansıdığını öne sürer. Yohaho hipotezi, insanların işbirliği sırasında çıkardıkları ritmik seslerden dilin doğduğunu savunur. Lala hipotezi ise dilin şarkılar ve duygusal seslerden evrildiğini öne sürer. Her biri parçalı açıklamalar sunsa da hiçbiri tek başına dili açıklayamaz. Modern bilim bu sorulara daha kesin yanıtlar verebiliyor mu? Günümüzde dilin kökeni genetik, nöroloji ve arkeoloji ile inceleniyor. FOXP2 geninin dil yetisinde kritik rol oynadığı gösterildi. Bu gen mutasyona uğradığında konuşma ve dil bozuklukları ortaya çıkıyor. Çocuk dil edinimi araştırmaları, dünyanın neresinde olursa olursa tüm çocukların aynı aşamalardan geçtiğini gösteriyor. Önce sesler, sonra heceler, ardından kelimeler ve nihayetinde gramer. Bu evrensellik, dilin insan beynine gömülü ortak bir altyapısı olduğunu gösteriyor. Ayrıca farklı dillerin soy ağaçları çıkarıldığında hepsinin belirli ailelerden geldiği görüldü. Hint-Avrupa, Ural ve Afro-Asyatik dilleri gibi. Bu durum binlerce yıl öncesine uzanan kayıp bir dilin varlığını güçlendiriyor. Peki, sadece insanlar mı iletişim kurabiliyor? Modern araştırmalar hayvanların iletişim sistemlerini de inceliyor. Balinaların melodik şarkıları, kuşların karmaşık ötüşleri, primatların işaret dili kullanımı. Ancak hiçbiri insan dilindeki gramer ve soyutlama düzeyine ulaşamıyor. Örneğin bir şempanze işaret dili öğrenebilir, basit kelimeleri kullanabilir ama geçmişte olacak şey gibi karmaşık zaman kiplerini ifade edemez. Bu fark, dilin yalnızca seslerden ibaret olmadığını, insan zihninin soyut düşünme kapasitesiyle doğrudan bağlantılı olduğunu gösteriyor. Tarih boyunca her toplum kendi bakış açısıyla ortak dili aradı. Mısır'da firavunlar, Avrupa'da krallar, Orta Çağ'da din adamları, modern çağda bilim insanları. Hepsi aynı soruyu sordu. İnsanlığın kök dili nedir? Bu arayış sadece merak değil, aynı zamanda kimlik ve üstünlük iddialarının bir parçasıdır. Firavun psammetik Frigleri, din adamları İbranice'yi, Avrupalı düşünürler Latince'yi ilk dil ilan etmek istedi. Modern bilim ise artık üstünlük arayışından değil, insanlığın ortak geçmişini anlamaktan hareket ediyor.
Günümüzde tek bir evrensel konuşma dili yok. Ancak bazı alanlarda insanlık ortak iletişim biçimleri geliştirdi. Matematik, müzik, beden dili ve küresel ölçekte İngilizce. Bunlar, biyolojik bir ortak dil değil, tarihsel ve kültürel bir tercihin ürünüdür. Teknolojinin gelişmesiyle yapayzeka ve çeviri sistemleri dil bariyerlerini giderek azaltıyor. Farklı dilleri konuşan insanlar anlık çeviri uygulamalarıyla iletişim kurabiliyor. Peki, bir gün tüm insanlık tek bir dili konuşabilir mi? Belki evet, ama bu durumda dillerin çeşitliliği yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalacak. Oysa diller, kültürlerin hafızasıdır. Her biri dünyaya bakışın farklı bir yoludur. İnsanlığın ortak dili sorusu, tarihin derinliklerinden bugüne uzanan bir merak zinciridir. Mısır'daki deneylerden Orta Çağ'ın acımasız girişimlerine, modern bilimin genetik ve nörolojik bulgularına kadar uzanan bu arayış bize şunu öğretir. Dil, sadece seslerin birleşimi değil, insan olmanın özüdür. Tek bir ortak dil bulunmasa da bütün dillerin ardında ortak bir insanlık hikayesi vardır. Belki de asıl ortak dil, kelimelerde değil, iletişim kurma, anlam arama ve birbirimizi anlama isteğimizdedir. Bu sorunun cevabı hala açık. İnsanlığın ortak dili gerçekten bir gün bulunacak mı, yoksa asıl cevap farklı dillerin çeşitliliğinde mi gizli? Bu büyüleyici hikayede insanlığın ortak dili arayışını birlikte keşfetmeye devam etmek için videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz de görüşlerinizi yorumlarda paylaşın. Sizce bir gün tüm insanlık ortak bir dil konuşabilecek mi? Yoksa çeşitlilik mi bizim gerçek hazinemiz? Yeni içeriklerimizden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.